Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Manage Süpermarket Simülatör oynuyoruz. Bugün yanımda kuzenim Ulaç var ama oynamayacak. Bu tek kişilik bir oyun. Şuradan hemen oyunun dediklerini yapalım. Open diyor arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Kasaya geç. Bekleyeceğiz herhalde şu an, değil mi?
Hı hı.
Aa, ilk adam, ilk müşterimiz geliyor.
İlk müşterim bu kadın senin.
Çok pahalı mı diyor?
Beğenmedi. <laughs>
Dur, indirim çok yüksek yapmışız.
Yukarıda yazacak ne kadar
Neyse ya da boş ver.
yapacağım.
Alalım. 8.15, 2.85 vereceğiz. 50, 75, 10 da tamamdır. Sen de ver. 8.15. 8.15 verdim arkadaşlar. Şimdi bir tane almış bu ablamız da direkt yolluyoruz. Bir abla daha geldi. 1.85. 5, 1.85 verdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce reklam girdiği için durdurdum. Şu ablayı da alalım. Yolla direkt. <clears throat> Şimdi buraya gir diyor. Bilgisayardan banka. Bunlar reklamda yapılan şeylermiş. Store bölümü 34.56 mı bunun değeri?
Evet.
Tam bunlara bakarız. Live diyelim. Gel abla sen 0.85 50 25 71 85 tamamdır. Sana da bir 85 kuruş vereceğiz yine. 85 cent. 97 liram oldu bile. Ay dolarım. 97,05 dolarım oldu arkadaşlar. Ne oldu? A gift box. Evet, dışarıya bedava ürün geliyor da onu alamıyoruz arkadaşlar. Onu alamıyoruz. Şimdi. Aha, iki tane almış bu. 16.30 16.30 tamamdır. Gelin gelin. Sonlara geliyoruz artık. Senden de alalım. 2.85. Şöyle 2.85 oldu arkadaşlar. Hadi hadi gelin gelin gelin.
Daha gelen var. Hadi bakalım. Abi al şu ikisini de gidelim. Al onu da. Heh, sağ ol abi. Alalım. 16.30 3.70 vereceğiz. 1, 2, 3, 50, 2 tane de bundan. Tamamdır. 3.70 verdim. Şimdi bilgisayardan herhalde bir şeyler almam gerekiyor şu an. Bilgisayar açılsın. Şu an hiçbir şeyim kalmadı çünkü.
Bence hepsinden sıra sıra al.
Bu 34 lira mı şimdi bir tanesi?
Hı hı. Evet, toplam aldığım para.
Bitti mi gün?
Hı hı, gün bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi bu nasıl bir tanesi 34,6 ya? Çok pahalı. Kaç tane veriyor?
Paran yetiyor.
Ha, 12 tane veriyor.
Hı hı.
Tamam, bundan alalım.
Bundan da önce.
Bundan alalım.
Bundan 16 tane veriyor.
Bunu da alalım. Bundan alalım bir de.
Altta var mı? Bir aşağı in bakalım. O altta da varmış.
Neyse şimdi onları almayalım. Alalım bunları, gelsinler. Sıradaki güne geçiyoruz arkadaşlar. Kutular gelecek birazdan. Geldi mi yoksa?
Onlar biraz beklemen lazım. Bak yan tarafta yazıyor. Herhalde. Aha.
Beğendim diyelim. Tamamdır.
Aha gelecek bir kutu. 3, 2 ve 1 geldi.
Nerede?
Üstüne düştü.
Alalım. Ne bu? Ben attım yanlışlıkla.
30'da.
<laughs> Open. Neymiş? Heh. Şuraya place. Koy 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 koy. Çokopiklerden koyduk. Çokopik. Koy şuraya. Throw. Ondan sonra bu neymiş? Open. Place. Koyalım. Tamamdır. At. Çöpe de attık. Biraz bekleteceğim müşterileri ama. Alta koyamıyorum.
<laughs> Koyuluyor. Aç bir open yap.
Ha doğru. Unutmuşum. Al şunu. Aç. Ondan sonra place. Koy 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 koy.
4 tane kaldı. Biri boşta kaldı.
Bunlar kalsın. Şöyle kalsın işte. Çok güzel koydum. Helal bana. Al. Open. Koy.
Ben niye geri alıyorum ya? Ha, koy.
Fiyatlarını da düzelt. Allah.
Daha ilk kez oynadığım için arkadaşlar karıştırıyorum.
Oha. Dur dur, ilk önce fiyatları düzelt. Set range.
Dur.
3006 yazıyor yukarıda.
Bu kadar olsun. Bunu da yap. Bunu da yap 7,39. Set price bu. Tamamdır. Geldim.
Sıralı off.
0.85 verdim direkt. 8.15. Bunu da verdim arkadaşlar. Bir 8.15'te 2.85 vereceğim. Şöyle al abla. 1.96. Ne kadar alacağım ya? He. 2,04. 04 yani şöyle. Tamamdır. Oo, bu baya bir şey almış. 15.30. Tamam, şimdi çıkalım. Fiyatları biraz yükseltelim. Şunu al. Şöyle koy. Tamamdır. Şimdi bunu gidip atalım. Koyduk. Koyduk arkadaşlar. Şunların fiyatını biraz yükselteyim ya. No thanks diyelim. Set price. Yaptım. Ulaç, sen bu oyunu oynadığında en yüksek fiyatta mı yapıyordun?
Yok, ben o yukarıdaki yazan fiyatının biraz üstünde yapıyordum.
Oo, ben bayağı bir üstünde yaptım. 7.39, 5,61, 50, 10. Tamamdır. İlk gün bitti mi? Herhalde bitti. Bakalım, gelen yok. Bu ne? Order products ne ya? Evet arkadaşlar, bir sonraki güne geçtik. Bekliyorum.
Arkadaşlar fiyatlarını düşüreceğim. Çok pahalı diyorlar. Şöyle düşür biraz. Evet arkadaşlar, fiyatlarını değiştirdim. Kimse almıyor. Ya bu abi de mi almadı? Daha ne kadar düşüreyim fiyatlarını?
Bazenleri öyle ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. 17.78. 17.78 tamamdır. 12.79 alacağız. 12. Aa yok, yanlış yapmışız. 2.21. 2,21. 10 10. 2 tane 10. Bir tane bundan tamamdır. 4.74 hiçbir şey vermeyeceğiz. Bir şeyler sipariş etmeye gerek var mı ya? Daha dolu ya. Daha dolu gerek yok. 14.91. 14.91. Gelsinler bakalım. 8,05 aldık. Tamamdır. Çok hızlı geçiyor zaman bu arada. 22 oldu. 22. İkinci günümüzdeyiz. 3'e geçmek üzereyiz. 6.86 alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Evet, şimdi bir çıkayım. Şimdilik ürün almaya gerek var mı ya? Skip to morning desem ne olur? Neyse. Bir sonraki güne geçiyoruz. Bir şuna bakalım. Şöyle gel. Bilgisayara gireceğim şimdi. Şuradan storage furniture. Heh. Raf alsam mı diyeceğim de rafa param yetmiyor. Fakirim ben, fakir. Fakirim. Dur bakalım. O zaman bir şeyler satın alayım o zaman ben.
Bir şey geldi.
Ya da alma ya, yok. Açık değil mi? Ha, gelmişler.
Allah, biri daha beğenmedi. Fiyatını.
11.85 aldım. Abicim gel. İyi fiyatlar bak. Sen yine iyisin.
İki tane Chocopi kaldı. 13.72. Tamam abicim, gidebilirsin. Ya abicim. Ne pahalısı ya, ne kadar fakir. Allah, arkadaki abi de yine aynı şeyi yaptı. Abi gitme ya da bir sürü şey var. Niye gidiyorsun? Abi gitme. Gitme abi. Abi nereye gidiyorsun? Neredesin? Nereye gidiyorsun? Kayboldular. Kayboldular. Ver ablacığım. 4.74. Tamamdır. 200 param olsun. Bir tane raf alacağım. 4.99. Hiçbir şey vermeyeceğiz. Abi gitme ya. Ha, 200 param olmuş bu arada. Ben bir tane furniture alayım. Hadi furniture. Aldım bir tane. Al. Gir. 6.86 5.14 alacağız. Vereceğiz. 5 10 5 14. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu kadının şeylerini de alalım. 6.86. Doğru değil mi? Evet. Tamam. Bunun parasını da alıyoruz arkadaşlar. 8.05. Tamamdır. Üçüncü günde bitiyor. Aa, bu arada raf gelmiş. Yeni fark ettim. Bunu basılı tutunca alıyormuşuz. Dur bir, no thanks. Bunu nasıl döndürüyoruz? Bir dakika. Şöyle bas. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır, koydum. Sıradaki güne geçiyoruz. Burayı açamıyorum, burada depo açılmıyor. Hadi al bir şeyler.
Tamamdır. 8,5 1,95 vereceğiz. 50, 25, 75 75 2 verdim. Yanlış verdik. Yine yanlış verdim. Hay 1 50 25 75. Tamamdır. Doğru verdim arkadaşlar. Doğruyu da verdik. 2,26. 2,2 verdik. 26. 4,99. 1 sent vereceğiz. Bunu vermeseydik de olurdu aslında. Ürünler azalıyor. Biraz param artsın. Yeni şeyler alacağım. Abi oyun ne kadar ki? Dur bakalım. Oyun çok yüksek mi yapmışız öyle? 7 iyidir. Tamamdır. Çokopik bitti. 1,14 veriyorum. 1,13 14 oldu. Gel abim sen de. Gel gel gel. 14 12 alacağız. 14 12. Bir şeyler sipariş edeyim mi ya? Fiyat param daha az ama. Neyse birazcık daha param artsın. 10
10.88.
10 50 25 75 oldu 85 bir de 3 sent. Tamamdır. Gidebilir. Hadi abla al hızlı hızlı. Parilla pasta peyniri ne ya? 9.73 3.27 27. Tamamdır. 27'yi de verdik. Sen de gel. 9.73 hiçbir şey vermeyeceğiz. 4.74 5.20. Bu normalde 10 lira mı vermiş? 10 dolar vermiş. Ha 4.
Total 4.74. 4,7.
5.26. Bunu da verdik. 4.74 3.26 3.26. Tamam. Tamamdır, gidebilirsin abi. Sen gel. 4.99 tamam, bu da gidebilir. 3 tane ürünüm kaldı. Her 3 tanesi kaldı. Bu niye?
Abla gördüğü anda gitti.
Niye gitti ya? Neyse bir şeyler sipariş edeyim.
Ne alsak? Products. Chocopik alayım bence yine. Skip to morning. Sıradaki güne mi geçtik? He. Şimdi bundan alalım. Bundan alalım yine. Yine bundan. Yine bundan. Bundan iki tane alalım. Para yok. Sıfırladık, en baştan alacağız arkadaşlar. Şundan, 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 şundan.
O iyi.
Şöyle 101 oldu. Tamamdır, al.
5,48 param kaldı.
Ürün kıtlığı çekiyor şu an. 13.20 vereceğim değil mi? 10 3 20. Tamamdır.
Herkes gidiyor. Ürün kıtlığı başladı.
Hadi 10 saniye.
Allah.
Gelin hadi, gelin gelin. Kutular gelsin hadi. 5 4 3 2 1. Tamamdır. Bunu alalım. Open. Yine aynı rafa yerleştir. Diğerleri nerede? Ha, diğerleri daha gelecek. Yavaş yavaş mı geliyor?
Evet.
Arkadaşlar bu arada artık Roblox çekemeyebiliriz. Çünkü Türkiye'de yasaklandığı için Roblox çekersek video olarak para cezası veriyorlarmış diye duydum. Doğru mu Ulaç?
Evet doğru.
Hadi bakalım. Diğeri de geldi. Bunu da al. Open.
O gideceği yere yedi.
Şöyle koy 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 koy. Tamamdır. Bunları da koyduk. Çöpümüzü de attık. Geçelim. 11.28. 11.28. Bir tane daha var. Bir Çokopik'le duyulur mu ya? Çokopik mi onun ismi ya? 10. Neymiş bu?
Oha. 3 tane Çokopik kalmış.
Oo. 20.58.
6.86 6,86 9 5,52 5 52. Şimdi bir çıkalım. Şurada kutularımız var.
O iki tane kutu gelmiş.
Open diyelim. Place. Koy koy koy. Koy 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 koy. Bunun fiyatı belli değil mi? Aynen belliymiş.
Senin aldığın her şey şu anda fiyatı belli.
Yok bir ekmeğin belli değil herhalde. Ekmeğinki de belli olur. Bu neymiş? Tam bu da oil.
O iyi.
Oil'i de koyalım. Bunları da şuraya koyalım ya. Şöyle gel. Sıradaki güne geçiyoruz. Attım. Adamlar hala içeride bekliyorlar ya. 2.52. 2.52'yi de ver abim. Aldık. 6.86 hiçbir şey vermeyeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten bugünün sonunda bitireceğiz video. 35 liralık şey almış bu arada. Bir. Evet arkadaşlar, o videoyu orada durdurdum. Çünkü yani çok uzun sürmesini de istemedim. Sıkılmayın diye. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.